Polonya'nın başkenti Varşova'da bu yıl on dokuzuncusu düzenlenen Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı'nda iki bin on beş yılında yürürlüğe girecek yeni iklim anlaşması için umutlar tazelendi. iki yüz ülkeden dokuz bin katılımcının yer aldığı iki hafta süren görüşmelerin ardından karbon emisyon kotaları ve iklimsel felaketlere açık ülkelere yardım fonları konusunda uzlaşma sağlandı.
one hundred million dollars for adaptation fund,
Uyum fonu için yüz milyon dolar ve iklim değişikliğiyle mücadelenin finansmanı için altı milyar euro taahhüt edildi.
pledge of over six billion euros for climate financing.
Aynı zamanda kayıp ve hasar konusunda uluslararası bir mekanizma üzerinde anlaştık.
We agreed Warsaw International Mechanism on Loss and Damage, and we have made significant contribution to forest preservation and sustainable use.
Ormanların korunması ve sürdürülebilmesi için önemli katkıda bulunduk. Çevre örgütleri ve gelişmekte olan ülkelerse konferansı başarısızlık olarak nitelendiriyor.
Uh, good evening, members of the press. Thank you for, for hanging there um, with us. It is not possible to solve climate change with one meeting, with one COP, with one negotiation.
İklim değişikliğini bir toplantıda bir müzakereyle çözmek imkansız. Her yıl yaptığımız iklim toplantılarında sağlam ve ileriye dönük adımlar atmak mecburiyetindeyiz.
It is imperative that every single one of these uh, climate talks, of which we have one a year, is a very firm step forward in the right direction.
Ve bunu son birkaç yıldır da yapıyoruz.
And we have been doing that over the, the past few years.
iki bin on beşte Fransa'da yapılacak konferansta imzalanması beklenen yeni anlaşmanın iki bin yirmi yılında uygulamaya geçirilmesi hedefleniyor. İklim konferanslarının tarihinde ilk defa sivil toplum kuruluşları toplu bir şekilde müzakerelerden çekilmişti.